Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Yine ara sınav çözümleriyle devam ediyoruz. Evet, Diş Hekimliği Fakültesi 2. sınıf bahar ara sınav 25 adet orijinal soru çözümüyle başlıyoruz soruların çözümüne. Birinci soru, Pediculus cerebellaris medius nelerden oluşur? Sorularda bazen çocuklar ufak tefek şeyler, yazım hataları falan olmuş ama sonucu etkileyecek düzeyde olanlar, şıklarda falan belki aynı olanlar varsa onları zaten müdahale edip değiştirdik. <clears throat> Pediculus cerebellaris medius nelerden oluşur demiştik. Cerebellumun efferent liflerinden. Dikkatli okuyun. Şu sınavda çoğu bunları yanlış anladı. Cerebellumun efferent liflerinden, cerebellumun afferent ve efferent liflerin birleşmesiyle, cerebellumun sadece afferent liflerinden, cerebrumun, şurada E olacaktı onu söyledim. Cerebrumun afferent liflerinden, cerebrumun efferent liflerinden. Bakın şunları diğerleri cerebellum olunca çoğu bunları cerebellum diyor okur. Dikkatsizliğinizde. Bana birkaç kişi sordu. Bunlar cerebrum dedim. Dikkatli olun. Sorunun cevabı sadece cerebellumun afferent liflerinden oluşması. Bu ne anlama geliyor? Cerebellum'dan talamus ve kortekse giden, korteksten tekrar ponsa gelip pons'tan da tekrar cerebellum'a gelen lifler vardı. Tamamen pediculus cerebellaris medius cerebellumun afferent liflerinden oluşmaktadır arkadaşlar. Evet. Sorunun cevabı C şıkkı. Cerebellumun sadece afferent liflerinden oluşması. İkinci soru, hangi kraniyel sinir çekirdeği pons'ta bulunur? Nervus opticus, nervus olfactorius, nervus vagus, nervus trigeminus, nervus oculomotorius. Hangisi bulunur? Bunlar içerisinde nervus trigeminus, bakın pons'ta diyoruz. Sadece 5, 6, 7 ve 8 bulunur. Burada 5. kraniyel sinir nervus trigeminus'tur. Opticus, olfactorius, vagus, oculomotorius bunlar daha farklı yerler. Mezensefalonda ve bulbusta bulunan yapılar. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. 3'ü ve 4'ü açayım şöyle ki. Evet, üçüncü soruya bakalım. Hatta 5 de gelirse 5'i de alalım. Geldi. Şöyle orijinal sınav evraklarından çözüyorum. Bilginiz olsun. Pons'un ön alt yüzünün ortasındaki oluğun adı nedir? Sulcus basilaris, sulcus medianus posterior, fissura mediana anterior, sulcus anterolaterales, sulcus posterolaterales. Bakın bulbusta ya da medulla oblongata olsa fissura mediana anterior kabul edilebilir. Ama şeyin altında, bu ponsun altında arteria basilaris'in oluşturduğu sulcus basilaris bulunmaktadır. Sorumuzun cevabı da sulcus basilaris'tir arkadaşlar. Evet. Bir diğer sorumuz sulcus posterolateralis'in, bu niye böyle oldu?
Şunu silelim. Bunlar olmaması gerekiyordu ama. Tamam, o bizden kaynaklı bir şey değil. Tamam. Evet, diğer bir sorumuz. Her iki taraf diensefalon yapılarının ortasında hangi ventrikül bulunur? Çok böyle ortada bir soru yani. Yani çok buyurun, ortalıkta duruyor. A ventriculus lateralis, ventriculus tertius, ventriculus quartus, ventriculus dexter, ventriculus terminalis. Ventriculus tertius'tur arkadaşlar. Telensefalonda lateraller var hemisferlerin içinde. Diensefalonun ortasında ventriculus tertius bulunmaktadır. 500 soruya bakalım. Gövdeden kalkan duyuların uğradığı talamus nükleuslarının adı nedir? Burada da çok düşen oldu. Ya bu hadi düşün diye sormadım ama ya iki tane nükleus bileceksiniz. Burada onu da maalesef örnek soru çözmeme rağmen, söylememe rağmen hala garip garip sorular sordun sınavda bana. Bakalım nükleus anterior, nükleus lateralis, nükleus dorsalis, nükleus ventralis posterolateralis, nükleus ventralis posteromedialis. Bakın şu ikisini aynı okuyor. Bu soruda hocam diyor şıkları aynı koymuşsunuz. Ya arkadaşlar zaten bilmediği o soruyu sorduğu anda bilmediğini anlıyorsunuz. Diyor ki zaten bilse bu soruyu sormaz. Çünkü nükleus ventralis posterolateralis gövdeden kalkan şeylerin ganglionlardan gelen, nöronlardan gelenler. Nükleus ventralis posteromedialis ise bunlar da kraniyal sinirlerden gelen şeylerdir. Nöronların uğradığı yerlerdir. Yollar üzerindedir. Dolayısıyla bu ikisi zaten sınav öncesi hazırlık sorularında da çözmüştüm. Maalesef bu soruyu da sorduğu anda dedim ki bunu bilse zaten bu soruyu sormaz. Aynı diyor ya. Aynı nasıl olacak bir görmüyor musunuz kardeşim, orada lateralis ayrı, medialis ayrı yazmışız. Evet. Şimdi gelelim 6, 7 ve 8'e. Bakalım hangisi diensefalonun bir parçası değildir? Talamus, hipotalamus, subtalamus, epitalamus, pedunculus cerebri. Ya o kadar basit yani, çok ortada sorular soruyorum. Bunlar böyle detay, böyle uyduruk kıydırık değil. Çok ana hatları sormuşum. Yani şurada şu A, B, C, D'deki sorular, şeyler, şıklardakilerin tamamı diensefalonun parçası. Pedunculus cerebri bir kere mezensefalona ait olan, mezensefalonda bulunan bir yapıdır. Sorumuz cevabı da E şıkkı. Yedinci soru, hangisi diensefalon ön sınırını oluşturan yapılardan birisidir? Bakın bunlar hepsi benzer örneklerini çözmeme rağmen çok zorlananlar olduğunu gördüm. Ya arkadaş ne yapayım ben daha ya? Demek ki siz olayın ruhuna hiç hakim olamamışsınız. O boşuna anlatıyorum ben o kadar dersi. Bilmiyorum hani. Sadece diyorsunuz ki Davut Hoca soru çözsün, biz de onları görelim. Oradan kurtarırsak kendimizi buradan. Ya bu kafaya da olmayın ya. Çoğunuzda bunu hissediyorum ben. Bizim iyi niyetimizi arkadaşlar kendinize öğrenmeye yönelik 3-5 tane öğrencide görüyorum sadece bunu. Bakın 5 kişi demiyorum ha. 3 ile 5 arasında sayı. Yani geri kalan arkadaşlarımızın hepsi yoklamalarda da aynı.
Utanmadan ya arıyorsunuz orada yoklamaya görüntüyü. Adam orada yok, sınıfta yok, bilmem nerede yok. Telefondan öbür tarafa QR okutuyor. Adam evinde oturduğu ya da gezdiği yerde şey yapıyor. QR okutuyor. Ben de bunları anlamıyorum, görmüyorum. Yani Sazan Davut Hoca. Ya da dışarıda oturuyorsunuz, utanmadan kalkıp geliyorsunuz yoklama alırken. Ya mevzu yoklama. Ben zaten sevmiyorum yoklama işini ama kardeşim bu bir kurum, bir gelen kimdir, giden kimdir, o adam orada mıdır, değil midir? Bunun tabii ki şeyini yapılması lazım. Benim anlayışımda ben çok önemsemiyorum ama öğrenci de bunu affedersiniz çok laubali davranıyor. Bu hiç hoş bir durum değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, buradan da söylemiş olayım. Evet, ön sınırı ne oluştur diensefalonun diye sormuştuk. Örnek soruları da çözmüştük. Komissura posterior, adhesio interthalamica, lamina terminalis, tuberculum, tuber cinereum, komissura epithalamica. Hatırlarsanız lamina terminalis demiştim. Geçen chiasma opticum vardı, komissura anterior vardı diğer parçalarda. Burada komissura posterior vardı. Dolayısıyla sorunun cevabı lamina terminalis. Zaten bunları örnek soru çözmeme rağmen yani inşallah yapmıştır öğrenci, bilmiyorum ama. Colliculus superior seviyesinden alınan kesitlerde mezensefalonda hangisi bulunmaz? Al size DUS ve TUS'ta çıkan soruyu sormuşum ben. Evet, colliculus superior seviyesinden alınan kesitlerde hangisi bulunmaz? Tabii. Soru bu da belki benim ışıklarını değiştirmişimdir. Bakalım. Nükleus motorus nervi okulamatörü, motor nükleusu bulunur. Nükleus accessorius nervi okulamatörü, parasempatik nükleus o da bulunur. Nükleus ruber bu da bulunur. Nükleoretiküler zaten tam mezensefalondan, talamustan ta şeye kadar iniyor. Mezensefalonun üst kısmından ta medulla oblongata'ya kadar, medulla spinalis'e kadar. Yani nükleoretikülarisler dediğimiz hücre grubunun oluşturduğu bir yapı bu. Nükleoretikülarisler orada da bulunacak tabii ki. Nükleus cochlearis, şurada nükleus cochlearis ventralis, yani kohleanın yani işitme yollarının dorsal ve ventral çekirdekleri vardır. Nükleus cochlearis ventralis dediğimiz E şıkkı sorumuzun cevabıdır arkadaşlar. Bu nerede bulunmuyormuş? Mezensefalonda değil de nerede bulunacak? Pons'ta 8. kraniyal sinir olduğu için Pons'ta bulunuyor. Bunun şeyleri, nükleusları. Hatta tam Pons'ta bulbusun sınırı diyelim ama Pons'ta ağırlıklı olarak nükleusları bulunuyor. Evet, 9. 9 bu sayfa sonuna geldi. 9 ayrı çözmemiz lazım. 9. Bakalım mezensefalonda dopaminin salgılandığı yapı hangisidir? Ya çok çok meydandaysa merak eder nedir diye. Bunu defalarca söyledim derste. Colliculus superior, colliculus inferior, nucleus ve substantia nigra, nucleus pretectalis. Substantia nigra'nın biliyorsunuz pars compacta ve pars reticularis dediğimiz kısımları vardı. Dopaminerjik, GABAerjik nöronları söylemiştim ben bunu. Substantia nigra diye hadi detayını da sormadım. Substantia nigra dediğimiz gibi dopamin salgılayan bir hücre grubudur. Devam ediyoruz.
Ventriculus tertius ile ventriculus quartus arasındaki bağlantıyı hangisi sağlamaktadır? Bakalım, arada kaldığı için böyle çözeceğiz. Bakalım canalis centralis, aqueductus cerebri, fossa rhomboidea, foramen Magendie, foramen Luschka diye sormuşuz. Üçüncü ve dördüncü ventrikül arasında mezencephalonu mezencephalon içinden geçen aqueductus cerebri ya da aqueductus mesencephali dediğimiz kanal bulunmaktadır arkadaşlar. Evet, geçelim 11, 12 ve 13'ü şöyle yan yana getireyim. 11'i, 12 ve 13'ü birlikte çözelim. Evet. 11 soru. Baş ve boyun vizüel reflekslerinin başladığı yapı hangisidir? Colliculus superior, colliculus inferior, nucleus ruber, corpus geniculatum mediale, nucleus vestibularis lateralis. Arkadaşlar baş boyun vizüel refleksleri colliculus superior'dur. Auditory refleks yani işitmeye bağlı refleksler de colliculus inferior'dadır. Dolayısıyla sorunun cevabı colliculus superior'dur. 11. 12. soru. Cerebellum'un nükleuslarından birisi değildir. Hangisi cerebellum'un nükleuslarından biridir? Nucleus dentatus, nucleus globosus, nucleus suprachiasmaticus, nucleus emboliformis ve fastigi. Sorunun cevabı supraoptic chiasmaticus, opticus, paraventriculus. Hangisi sorarsanız bakın burada yine bunu da değiştirerek örnek soruları sormuştum. Nucleus suprachiasmaticus hipotalamus'ta bulunuyor. 13. soru Pediculus cerebellar superior cerebellumu nereye bağlar? Ya bu kadar basit soru sormuşum ben daha bunu da yapamazsanız ayıpsın ya. Bu nedir? Ponsa, medulla oblongata'ya, mesencephalona, diencephalona, hipotalamus'a. Biliyorsunuz pediculus cerebellaris 3 tane ayağı vardı. Superior mesencephalona, medius ponsa, <clears throat> şeyde inferior'da bulbus'a, medulla oblongata'ya bağlıyor ki birbirine bu kadar benzer şekilde kaç tane? Bakın hemen hemen her pedikulü sordum neredeyse. Pediculus cerebellar superior mesencephalona bağlamaktadır cerebellum arkadaşlar. Evet, diğer sorularımıza geçelim. Hemen 14, 15 olabiliyorsa 16'yı da alalım. Hepsini beraber soralım. Hangisi cerebellumun özellikle denge ile ilgili kısmıdır? Yani cerebellum tamam kendisi denge ile ilgili ve hareketin koordinasyonun sağlanmasında, ardışık hareketlerin oluşmasında önemli bir konumu var ama bir de cerebellumun da biliyorsunuz lobüler kısmı, vermal kısmı vardı. Vermal kısmında da lobus flocculonodularis dediğimiz bir kısım vardı. İkisinden birini hep şeyde de sordum. Cerebellumun özellikle dengeli kısmı culmen, tuber vermis, clave, flocculus, folium vermis ve lobus flocculonodularis, flocculus ayrıca söyleyecek olursak bunlardan ya da nodulus'u da sorabilirdik. Bu özellikle dengeyle ilgili kısmı, denge Değerlendirildiği kısım. 15. soru, cerebellumun eferent lifleri hangi yapıdan başlar? Bunu da derste söylemiştim. Nükleus dentalis, Purkinje hücreleri, nükleus emboliformis, nükleus parasteki, nükleus globosus. Cerebellumun kortikal yapısını anlatırken orada söylemiştik ikinci sırada Purkinje lifleri bulunduğunu ve eferent liflerinin Purkinje hücrelerinden çıktığını ve bunlar aksonlarının cerebellum eferentlerini oluşturduğunu, nükleus dentatus'un içinden hilumundan geçerek gittiğini bunları anlatmıştık derste. Purkinje hücresi arkadaşlar, Purkinje hücreleri. 16. Diş ağrılarının algılandığı Brodmann alanı hangisidir? Ya burada özel bir şey sormadık arkadaşlar. Yani genel ağrıların, ısıların, genel duyuların algılandığı alan nereyse onu sorduk. Oraya da hani madem diş hekimi öğrenci enteresanlık olsun diye diş ağrıları de yazdık. Evet, Brodmann 4, Brodmann 6, Brodmann 41, 42, Brodmann 3, 2, 1, Brodmann 17. Tamam, bunların 4 ve 6 zaten motor alanlar. Brodmann 41 işitme alanı, Brodmann 3 gibi genel duyu alanları ki bu bahsettiğimiz sorunun da cevabıdır bu arkadaşlar. 17. alanda görme merkeziydi. Sorunun cevabı D şıkkıdır 16'da. Evet, geçelim 17. soruya. 17, 18, 10, 17, 18 alalım. 19 gelmiyor. 17, 18 alalım. Dıştan görünmeyen beyin lobu hangisidir? Bu da o kadar sırıtan bir şey ki. Yani olaylarla o kadar alakasızsınız ki arkadaşlar. İlgilenenleri tenzih ediyorum. Ya bu tür böyle çok meydanda sorular, inanın biraz çalışan öğrenci için şak diye yapılacak, yani örnek soru çözmeye bile gerek yok. Burada lobus frontalis, lobus parietalis, occipitalis temporalis, insularis zaten anlamını da bilseniz bu gizli adı anlamına geliyor. Dolayısıyla saklı gizli adı anlamında lobus insularis görünmüyor. 18, dördüncü Brodmann primer motor alan hangi girusta bulunur? Bakın bunlar o kadar böyle sırıtan sorular ki ya. Gyrus postcentralis, gyrus precentralis, gyrus temporalis superior, gyrus calcarinus, gyrus parietal superior. Bakın Brodmann 4 diyoruz. Sulcus centralis'in hemen önündeki girustur. Bu gyrus precentralis'tir. 3-1-2 sorsak bakın bu hemen gyrus postcentralis olacaktı. Sorunun cevabı B şıkkıdır. Hemen 19. soruya geldik. Bakın şöyle. 19. soru nedir? Şey yukarıda kaldı. 19. soru, koku merkezi hangi lobda bulunur? Lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis, lobus temporalis. E şıkkına da bakalım. Lobus insularis. Sorumuzun cevabı lobus temporalis'tir. Koku merkezini sorduk. Değil mi? Koku merkezi evet. Temporal lobda bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı lobus temporalis'tir.
Hemen diğer sorularımıza geçelim. 20'den sonraki sorulara 20, 21'i belki alırız, 22 alırız. Şöyle bir 3 soru da buradan alabilirsek 20, 20, 21 ve 22 de hemen hemen aldık sayılır. Evet. Şimdi sulcus calcaneus'ta hangi duyu algılanır? Ya arkadaşlar yani o kadar birbiriyle ilgili sorular sormuşum ki sulcus calcaneus, koku, tat, görme, işitme, dokunma. Görme duyusu, vizüel kortikal alan orasıdır. 17, 18, 19 diyelim. 21 fissura orbitalis superior'dan hangisi geçmez? Bunu defalarca anlattım. Nervus maxillaris, nervus oculomotorius, nervus trochlearis, nervus abducens, nervus ophthalmicus. Bakın 3, 4, 6 ve 5'in nervus ophthalmic dalı yani trigeminus'un. Bunlar B, C, D, E oradan geçiyor. Nervus maxillaris biliyorsunuz foramen rotundum'dan geçer ve fossa pterygopalatina'ya girer arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkıdır sorunun cevabı. Diğer bir sorumuz humor aqueous nereden salgılanır? <clears throat> Şunu biraz aşağı çekeyim. Ve soruları şöyle yapalım. 24, 22, 23, 24. Evet, humor aqueous nereden salgılanır? Processus clinoideus, anterior processus ciliaris, dorsum sella, processus clinoideus medius, processus clinoideus posterior. Bakın burada zaten salgı yapma özelliğinde diğerleri anatomik yapılar, landmarklar. Bunlar çıkıntı zaten, kemik çıkıntısı şunlar, anterior, medius, posterior. Dorsum sella da o bölgeye verilen hipofiz bezinin içinde oturduğu kısmın arka tarafı tuberculum sella ve dorsum sella diye. Yani bunlar hepsi çıkıntılı yapılar. Burada şey özelliği olan, salgılama özelliği olan sadece processus ciliarisler, corpus ciliare yani şeyin tunica vasculosa bulbi'nin gözün içerisinde şeydedir. Corpus ciliare'ın arka tarafında bulunuyor. Plica ciliarisler vardı. Onlar içerisinde büyük olan yapılar salgı yapma özelliklerindeydi. Processus ciliarisler sorumuzun cevabıdır arkadaşlar. Gözle ilgili sorumuz da bu şekilde. Musculus sphincter pupilla nereye yerleşmiştir? Zaten bunu bilmeniz gerekiyor. Koroida, corpus ciliare, iris, sclera, cornea. Sorunun cevabı musculus sphincter pupilla zaten pupillayı daralttığı için iriste bulunmaktadır arkadaşlar. Yani dilatatör pupilla da yine aynı şekilde. 24. soru fotoreseptör hücrelerinin en yoğun olduğu yer neresidir? Discus nervi optici, pars caeca retina, intraocular lens, fovea centralis, ora serrata. Ya bu biyoloji sorularından bile lise soruları sorusu olarak yani lisede öğrendiğiniz sorulardan bile yaparsınız. Fovea centralis dediğimiz makula dediğimiz yapı fotoreseptörün en yoğun bulunduğu yer. Onun için odaklanma oraya gitmesi lazım. Işığın oraya düşmesi lazım odak noktasının. 24 D'dir. Son soru 25. soruya bakalım. Neymiş?
25. soru. Akomodasyonda etkili parasempatik nükleus hangisidir? Bu da aslında çok zikrettiğim bir soru. Nükleus nervi abducens, nükleus accessorius nervi oculomotorius, nükleus nervi trochlearis, nükleus ambiguus, nükleus tractus solitarius. Sorunun cevabı Edinger-Westphal'i işaret eden nükleus accessorius nervi oculomotorius adını verdiğimiz Edinger-Westphal'dir. Akomodasyonda etkilidir. Nasıl oluşuyor? İşte optik sinire, oradan tractus, nervus opticus, chiasma opticum, tractus corpus geniculatum laterale, ondan sonra nucleus pretectalis, nucleus pretectalis'ten hem kendi taraf hem karşı taraftaki şeye gidiyor. Nervus Edinger-Westphal'e, Edinger-Westphal'ler ganglion ciliare, ganglion ciliare'den şeye gider. Siz söyleyin. Musculus sphincter pupillae, oradan musculus ciliarislere, musculus ciliarislerin kasılmasıyla çapı daralır. Lens asan yapıların. Dolayısıyla fibrazonlar gevşer ve lens kalınlaşır. Onun dışında musculus sphincter pupilla daralır, kasılır ve pupilla daralır. Daha yoğun bir şekilde ve dar bir alandan kalınlaşmış lens üzerine düşerek nereye? Fovea centralis'e giderek şekillenmiş olur akomodasyon. Tabi musculus rectus medialislerin nervus oculomotorius'u motor çekirdeği de çalışarak rectus medialisler çalışıp göz kürelerini birbirine yaklaştıracak. Neyse, hikayeyi çok uzatmayalım. Sorunun cevabı Edinger-Westphalian nucleus accessorius nervi oculomotorius adını verdiğimiz şıktır. Evet, durum bunlardan ibaret. İnşallah güzel bir sınav geçirmişsinizdir arkadaşlar. <clears throat> Böylelikle burada da çözümlerimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum cümlenize. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.